Merhaba dostlar, ben Emre. Bugün ne yapıyoruz? Prism Live Studio'dan YouTube'a nasıl video yayınlarım, yani görsel video. Bunu göstermek istiyorum sizlere. Bunu bana Ercan abi söylemişti. iPhone'a gireyim. Buradan ekran yakalamayı açayım. Başladık. 5 saniye sonra başlıyor. Buradan Prism Live'a geliyorsunuz arkadaşlar öncelikle. Google hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Sürdür diyorum ben. Kendi hesabıma gireyim. Ben buraya blur atarım. Siz görmezsiniz yani hesabımı. Devam et. Giriş yapamadım. Niye? Heh, şimdi giriyor. Buradan yayın yapmak için onlara geç. Screen diyorsunuz. 9'a 6. Normalde bu yatay olur sizde. Şöyle olur. Buraya geliyorsunuz, değiştiriyorsunuz. 9'a 6. Tamam. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Scene Editing var. Ona basıyorsunuz buradan. Mesela görsel ekleyeceksiniz değil mi? Buraya geliyorsunuz. Image. Ekle bir tane resim ekle diyor yani. Buradan şu an bu çok popüler. Bunu yapan herkes var. Siz de aklınıza ne gelirse yapabilirsiniz. Şöyle bir çiftçinin 3 tavuğu, 2 ineği ve bir köpeği var. Çiftlikte toplam kaç bacak vardır diye. Bunu koydum buraya. Geri geliyorsunuz. Daha şu ikinciye basalım. Image üstte olması gerekiyor. Eğer bu üstte olursa ekrana bunu gösteriyor, yayına daha doğrusu. Bu altta olsun, image üstte olsun. Buradan geri geliyorsunuz. Direkt basıyorsunuz bak buradan. İlk önce. Ready'ye basıyorsunuz. Buradan YouTube'u seçiyorsunuz. Connect YouTube diyorsunuz buradan. Sürdür diyorsunuz. Hesabınıza giriyorsunuz Gmail hesabınıza. Nerede yayın yapmak istiyorsanız ona göre. Yani o e-postasına girin buraya. Buradan chat dersen kanalın ismi değiştirme gerekiyor. Mesela buradan tamamdır. Go live diyorsunuz burada. Kayıtı durdur diyor. Hayır, mikrofon kapalı. Açık. Yayın direkt başlıyor. Şu anda ben bu yayını kapatacağım buradan. Bilgisayardan göstermek istiyorum yayını. Ekranı küçülteyim. Şöyle yapayım. Böyle iyidir.
Kapalı.
YouTube'a gel. Kaydı durdur. Yayın yapmam için çünkü. Telefon izin vermiyor. Go live diyoruz. Yayını başlat demem gerekiyor buradan. Direkt yayını başlat. YouTube'a gel. Şu an yayında arkadaşlar. Bak bildirimler geliyor. Mikrofon kapalı. Buradan aboneliklere gel. Bak aha. Şu anda canlı. Bir kişi bakıyor. Bak bu yorumlar geliyor. Önceki yorumlar bunlar. Hatta OBS'i şuraya çekeyim ben. Hem kendimi göreyim. Tamamdır. Bu şekilde. Ekrandan yapabilirsiniz. Şu an anlık herkese gösteriyor. Ben burada çıksam bile gösteriyor. Bak şu an çıktım. Ekrandan. Bak yine yayında şu anda. Ekranı büyüteyim. Bak çıktım şu anda. Hiçbir şey yapmıyorum, yayında. Arka sekmede devam ediyor.
Şurada end yazıyor yukarıda sağ tarafta. Sağ üstte. Ben onu netlemekten bana netleme. Şöyle yapalım. Hop. Sağ üstte end yazıyor. Buna bastığınızda yayın kapanıyor. Eğer siz bunu arka planda kapatmazsanız bu böyle bütün gün yayın yapar. İnternetinizi bitirir, bilginiz olsun. Ona göre dikkat edin. Böyle yapabilirsiniz yayınlarınızı. Görsel için size iki tane örnek göstereyim. Telefonla. Yayını kapatayım daha doğrusu ilk önce. Gel buraya. End diyelim. Yayını kapattık. Kapat. Buradan çık. Gel şimdi. Gel buraya. Ekran kaydı. Kayıt devam ediyor değil mi? Tamam, 16 saniye olmuş. Tamam, buradan gel şimdi buraya. Bak, connect video ev yapabilirsiniz. Şu anda beni gösteriyor ekranda. Bu bitti bak yayın şu anda. Şuradan ekranı yenile. Göstermez artık ama canlı gösteriyor daha. Böyle döner, boşuna döner. Yayın birazdan gider buradan. Benim eski kanalım. Orijinal kanalıma gelelim şimdi buradan. Dur hemen. Kanala görüntüle. Kanalımı takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Böyle videolar gelmeye devam edecektir. Burada ışıklarım gözüküyor bak. Ne yapıyoruz burada? Kanalımıza abone oluyoruz. Ben açıklamaya bırakırım bu hesabı. Buradan takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Live, screen. Hem Ercan abi destek olmuş oluruz. Buradan. Onun hesabı da büyür. Çok güzel içerikler var burada. Çocuklar için. Eğlence içerikleri falan. Postlar bayağı izleniyor. YouTube programlamasını açmamız lazım. Hem onu hem benimkini. Desteklerinizi bekliyoruz. Açıklamaya linkini bırakırım. Oradan takip ederseniz çok mutlu olurum. Böyle videolar gelmeye devam edecektir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.